Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom 32 inçlik Vestel TV'de kanal kurulumu nasıl yapılır ayarları hakkında video sunmaya çalışacağım. Kanal sıralaması olsun, otomatik tarama, bunlar hakkında video sunacağım. Umarım videom faydalı olur. Videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olup destekçi olursanız beni çok memnun edersiniz. Videomuza geçebiliriz. İlk önce kumandanın tanımıyla başlamak istiyorum. Menü tuşu, şurada şu görmüş olduğunuz menü tuşu. Yanındaki back tuşu sayfaları birer birer geri atmayı sağlarken exit tuşu ise bir seferde girdiğimiz menüden çıkışı sağlıyor. Ve bir de bu cihazın bir güzel özelliğinden bahsetmek istiyorum. USB, flash bellek, hard disk gibi ekipmanları cihaza takarak istediğiniz klibi, bir filmi bu flash bellek, hard disklere yükleyip daha sonra izleme olanağı sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca flash bellek veya bu hard diskte, USB'lerde kayıtlı olan bir fotoğrafı, videoyu, şarkıyı televizyonda oynatabilme özelliğine sahip. Ve bu kırmızı tuşla da kayıt yapma özelliği olanağı sağlıyorsunuz. Bizi ilgilendiren konu menü, back ve exit tuşu. Aslında back'i de kullanmayacağız. Sadece exit tuşunu kullanacağız. Kumandamızın üzerindeki menü tuşuna basıyoruz. Bu sayfada gördüğünüz gibi 4. sırada kurulum var. En baştakinde ekran, ikincisinde ses ayarları, üçüncüsünde sistem ayarları ile alakalı ayarlarınızı yapıyorsunuz. Dördüncüde ise kanal kurulumu ve 5'te ise kanal listesine giriyorsunuz. En sağdaki bölümüne tıkladığınız zaman da flash bellek, hard disk vesaire bunların içeriklerine ulaşıyorsunuz. Kurulum üzerine geldikten sonra kumandanın OK tuşuna, yani ortadaki tuşuna basıyoruz. Ve ardından buraya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi en üstte Digiturk kolay kurulum, D-Smart kolay kurulum. Digiturk ve D-Smart kullanan kullanıcılar kurulumlarını buradan gerçekleştirecek. Ancak bunu yapabilmeleri için cihaza harici modülle kart bağlantısını yapması gerekiyor. D-Smart veya Digiturk'te abonelikleri olması gerekiyor. En altta gördüğünüz gibi ilk kurulum var. İlk kuruluma geldiğimiz zaman cihazı fabrika ayarlarına çevirmiş oluyoruz. Biz şu an ilk kurulum olarak devam etmiyoruz. Tamamen cihazı sıfırlayıp kuruluma geçmek isterseniz ilk kurulum üzerinden devam edebilirsiniz. Manuel kanal arama ise cihazınıza eksik olan herhangi bir kanalı frekans ve polarizasyon değerlerini internetten bulup buradan manuel olarak elle giriş yaparak tek tek olarak yükleme olanağı sağlıyor. Biz otomatik kanal aramanın üzerindeyken kumandamızın OK tuşuna basıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi sayısal, karasal ve bu sayfada da sayısal, karasal, sayısal kablo şeklinde analog olarak bunlar devam ediyor.
Kablolu yayın kullanmak isteyenler bunlardan kurulum yapacak. Karasal kullanmak isteyenler yine ayarlarını buralardan yapıyor. Uydu kurmak isteyenler kumandanın aşağı yön tuşuyla aşağıya gelerek uydunun üzerine geliyoruz. En altta bulunan uydunun üzerine geldiğimiz zaman kumandanın OK tuşuna basarak bir sonraki menüye geçiş yapıyoruz. Küçük bir açılır pencere geliyor. Burada kanalları silmek istiyor musunuz? Kurulum yapmak istiyor musunuz? Evet diyerek devam etmemiz gerekiyor. Hayır dersek zaten menüden çıkacağız. Ve ardından burada en üstte gördüğünüz gibi TürkSat zaten bizim gözüküyor. Görüntü olarak pek iyi gözükmüyor. Ama en üstteki TürkSat ve diğer başka bir kanallar daha yüklemek istiyorsanız burada DiSEqC 2'de kapalı olan bölümü değiştirip hangi uyduyu kurmak istiyorsanız burada diğer uyduları kurmanız gerekiyor. Ancak bunun için ikinci çanağınız veya üçüncü çanağınız çatıda kurulu olması gerekiyor. Ve bir alta geldiğimizde de şu an TürkSat'ın üzerinde olduğumuz için 110.96 H30000 üzerinde benim sinyal kalitem ve sinyal seviyesini gösteriyor. Eğer ki sizde sinyal kalite ve seviyesi yok ise kablonuzun bağlantısında veya LNB bağlantısında buralarda bir sorun var. Televizyona bağlanan anten kablosu ile LNB'ye bağlanan anten kablosunda bir sorun var. Onu kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer bunlarla ilgili sorunuz yoksa devam ediyoruz. Ve buradayken devam edebilmemiz için kumandamızın üzerindeki sarı tuş ile seçili uyduyu arayabiliyoruz. Çoklu uydu kurmak isteyenler tüm uydularda ara veya tanımlı kanal listesini yüklemek için yeşile basmaları gerekiyor. Biz şu an sadece TürkSat'ı tarayacağımız için seçili olan bizim TürkSat'tı. Kumandanın sarı tuşuna basıyoruz. Kanal taramasına geçiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi 109.54 sinyali üzerinde devam ediyor. En üstte gördüğünüz gibi 118.96 ve burada TRT yayınlarını buldu. Kanal taraması böyle devam ediyor. Bittikten sonra zaten direkt sayfa açılacak. Exit tuşuna basarak çıkış yapabiliyorsunuz. Şu an bizim taramamız bitti. TV kanalları 51 şeklinde çıktı. Toplam kanallar diyor 90 tane. Radyolarla beraber 90 tane şeklinde gözüküyor. Eğer ki bu şekilde eksik kanal yüklemesi olursa kanal taramanızı bir daha gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bazı cihazlarda bunun gibi hatalar verebiliyor. Evet, şimdi geldik kanal sıralaması bu cihazda nasıl yapılır onu anlatacağım. Kumandanın menü tuşuna basıyoruz ve bu sayfadayken bu sefer kurulum değil de sağ tarafta kurulumun yanında kanal listesine geliyoruz. Bastığımız zaman kanal listesinin üzerindeki OK tuşuna bastığım zaman küçük bu sayfanın üzerine kanal listesini düzenle bölümünün üzerindeyken kumandanın OK tuşuna basıyoruz.
Ve kanalları sayfasına, listesine gelmiş oluyoruz. Burada altta gördüğünüz gibi tamam hemen bitişiğinde taşı ve silmek istediğiniz kanallar varsa kumandanın yön tuşlarından sağ tuştan silin üzerine gelerek silmek istediğiniz kanalı buradan silersiniz. Silmek istediğiniz kanallar varsa kumandanın sağ tuşundan silin üzerine gelerek OK tuşuna basıyoruz. Silmek istediğimiz kanalı seçerek silmeyi gerçekleştiriyoruz. Taşımak için de kumandanın sağ tuşuna yine yön tuşuna basarak taşının üzerine geliyoruz ve taşımak istediğimiz kanallardan herhangi bir tanesini seçiyoruz. Biz burada TRT1 şu an 335 numaralı sırada gördüğünüz gibi 335. sırada bizim TRT1 kanalımız var. Biz bu kanalı taşımak istiyoruz. Kumandanın OK tuşuna, üzerindeyken OK tuşuna basıyoruz. Ve gelen küçük sayfaya da taşımak istediğim sırayı 1 olarak seçiyorum. Kumandanın OK tuşuna bastığım zaman TRT1'i gördüğünüz gibi en üst birinci sıraya taşımış oldu. Ve başka bir kanalı daha taşımak istiyorum. Bir daha 340. Sırada TRT Çocuk var. Yine gelen sayfaya ben bunu 3 olarak tuşluyorum. Kanal mevcut. Aslında mevcut kanalı taşımak ister misiniz sorusunun cevabını evet olarak kumandanın ortadaki OK tuşuna bastığımız zaman 340. sıradaki TRT Çocuğu 3. sıraya ben taşımış oldum. Kanal sıralaması da bu şekilde. Videom buraya kadardı. Umarım videom faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.